Evet, merhabalar sevgili balıklar. Hoş geldiniz. Balık burçları için arkadaşlarım on altı Haziran haftası aşk hayatınıza bakıyoruz. Bakalım Okyanus Tarot destemiz kullanıyoruz. Su grupları için. Bakalım balıklara ne mesajlar gelecekmiş. Evet, bir değnek ikilisi geliyor arkadaşlar. Şimdi bu gözetleme kartıdır. İki şey arasında kalmaktır. İki durum arasında kalmak, gözetlemek, bakmak. Evet, iki şey arasında derken competition geldi burada. İki kişi arasında kalacak olabilirsiniz. Şöyle bir yılan kartı geldi arkadaşlar. The other woman, işte other, other kişi. Şimdi burada iki kişi arasında siz kalacak olabilirsiniz. İki kişi, kadın, erkek, hiç fark etmiyor cinsiyetiniz. Ya ben kime doğru gitsem durumu var burada sanki. Neye doğru gitsem, kime doğru gitsem. Kafam karma karışık bakın. Bu kadar mı rezone gelir? Böyle bir uzaktan bakmak var. Stalklamak var. Araştırmak var. Ee, üçüncü kişi enerjisi var. Olabilir. Yani ev, evlilik vesaire yoksa ortada başka bir insanla. İki kişiyle flört ediyorum. İkisinden birinden seçmem lazım. Kimi seçeceğimi bilmiyorum. Ya da evliyim. İşte eşim mi? Diğer kişi mi? Kafam karma karışık. Ee, durumları yaşanacak olabilir gibi duruyor. Bir uyanışa ihtiyaç var. Belki burada. Yani bir dualar, uyanış. Aslında Remember Awakening bir uyanış. Belki burada hakikaten alınacak bir karar da olabilir. Ee, bundan da bahsediyor kart. İki durum arasında kalmak ama sonra uyanmak. Seçim yapmak söz konusu. Bakın panik yapan biri var burada. Gerçekten artık bunalmış, bunalmışlık var. Ya sizsiniz burada konu. Yani ya siz bir seçim yapacaksınız ya da sizinle başka bir insan arasında kalmış biri var. Ve panik yapmış artık. Hani panik atak geçiriyor artık yani sanki. Bir uyan, yani bir seçim yapmam lazım durumu var burada arkadaşlar. Bir kalbinin sesini dinlemesi lazım. E, kim seçmesi gerektiğiyle alakalı, neyi seçmesi gerektiğiyle alakalı sanki içinde böyle bir fırtınalar kopmuyor, kopuyor bu insanın. İki durum arasında kalmış. İki konu arasında kalmış.
Ee, şimdi para dokuz kartını da attı aslında burada. Belki bu kişinin bir konfor alanı var. Aslında hayatı iyi, mükemmel, sıkıntı yok. Keyfi yerinde ya da iki taraftan biri konfor sağlıyor arkadaşlar. Yani bir taraf daha böyle iyi durumda olabilir parasal anlamda, kariyer anlamında iyi olabilir. Ya da bir taraf bu kişiye konfor alanı sağlı-, sağlıyor olabilir de sağlayacak olabilir. O yüzden iki arada bir derede kalıyor olabilir arkadaşlar. Yani taraflardan birini seçerse daha rahat edeceğim, daha iyi hissedeceğim e, dediği bir durum olabilir. O yüzden iki arada kalıyor. Ya da dediğim gibi üçüncü kişi enerjisi varsa özellikle evli ise bir konfor alanı var. Kendisine iyi, parasal manada da iyi fırsatlar sunan bir taraf var. Ama diğer taraftan kafa karıştıran diğer kişi var. Ya da evlilik vesaire yoksa bu kişinin kendi konfor alanı var arkadaşlar. Şimdi geçmiş enerjilerde bu bağlayan bir değnek beşlisi geldi. Bir competition kartı da geliyor. Geçmişten beri de bir mücadele hali, böyle bir savunma hali. Şimdi bu insana çok beklemiş olabilirsiniz. Yani uzun bir süredir bekliyorum, savaş veriyorum, olsun diye bekliyorum bir şeyler, bir araya gelelim diye bekliyorum, ee, bir araya gelelim diye uğraşıyorum dediğiniz biri olabilir bu insan geçmiş etkisinde. Çok sıkıldım. Birileriyle yarışmış olabilirsiniz eskiden beri. Yani bu kişiden bir adım gelsin diye beklemiş olabilirsiniz. Bir şeyler başlasın diye beklemiş olabilirsiniz geçmiş etkisine baktığımızda. Öyle gibi duruyor. O kişi benim ruh eşim. Biz onunla bir araya geleceğiz. Eninde sonunda onunla bir araya geleceğiz dediğiniz biri olabilir geçmiş etkisinde ama hep biriyle savaşmışsınız arkadaşlar ve uzun süre olabilir. Belki hala bir tercih yapmamıştır. Şu anki halde bir tılsım bekliyorsunuz. Bir para kraliçesi geldi burada. Bir tılsım bekleyecek olabilirsiniz. Burada seduction kartı da geldi. Burada üçüncü kişi enerjisi çok yoğun. Yani e, üçüncü kişi enerjisi olduğunu farkındayım ama o tılsımı bana versin istiyorum. Durum içerisinde olacaksınız. Compromise, bakın. Belki de oturup konuşmak isteyecek gibi gözüküyorsunuz şu anki enerjide. Artık bana mı vereceksin bu tılsımı? Ne olacak? Bana mı adım atacaksın? Ben bir adım bekliyorum artık. Artık benim kafam karışık. Yani bana mı geleceksin, ona mı gideceksin, onunla mı kalacaksın, bana mı geleceksin? Durumları var. Ya da sizseniz burada arada kalan arkadaşlar, erkek ya da kadın fark etmez. Almanız gereken bir karar olacak burada. Vermeniz gereken bir tılsım var. Kime vereyim ben bu tılsımı? Bir bıkkınlık da var. Yani.
Burada üçüncü kişi enerjisi çok yoğun arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Peki zihinde neler var? Zihinde bir umut var. Bir yıldız kartı geldi burada arkadaşlar. Bir umut. Biraz zor gözüküyor. Hope çünkü umuttur. Hani ulaşıp ulaşmak istediğim karmic relationship <laughs> geldi bakın burada. Ee, bu zihinde bu karmaşadan çıkma isteği var arkadaşlar. Ve umut ediyorum ben bu karmaşadan çıkacağımdan eminim de. Nasıl çıkacağım bilmiyorum ben bu işin içinden. Bir rehbere ihtiyacım var. Birilerine danışmaya ihtiyacım var. Belki evrenden bir cevaba ihtiyacım var. Artık ellerini açmış havaya. Siz de olabilirsiniz. Arkadaşlar. Bir taktiğe ihtiyacım var belki. Birilerinin yardımına ihtiyacım var. Birileri bana yol göstersin istiyorum. Duygulara gelecek olursak bir para şövalyesi burada. Bir sadakat var. Aslında elimde bir tılsım var ve bu tılsımı vermek istiyorum birine. Bir şey başlatmak istiyorum ya da bir tarafa sadık kalmak istiyorum. Eğer üçüncü kişi, yani üçüncü kişi enerjisi her türlü var zaten burada da. Birine gitmek istemek var sadakatle ama kime gitmek istediğimi bilmiyorum. Integration. Sanki dediğim gibi bir ilişki başlatmak istemek ise konu biriyle birine gitmek istiyorum ama kime gitmek istediğimi bilmiyorum durumları var. Yani sizin enerjiniz olabilir. E, mükemmel bir ilişki de aramıyorum zaten diyor kişi. Doğru aşkımla olayım yeter. Doğru aşkımla olayım. Her şey mükemmel, her şeyin mükemmel olmasına gerek yok. Utanç duyuyorum şu anda bulunduğum durumdan. Arkadaşlar, e, tam geleceğe de bakalım şöyle bir kılıç altılısı geliyor. Kılıç altılısı bir yerden gidişi var. Güvenli bir alandan çıkış ya da güvenli bir alana doğru gidiş olabilir burada özellikle ve kalıcı alınacak bir karar var burada. E, içinde bulunduğum sıkıntılı durumdan ayrılıyorum ve gidiyorum demek var. Şimdi burada netleştireceğiz. Ben kart çekeceğim. Bir para ası. Burada bir adım var. Birine doğru gitmek var arkadaşlar. Şimdi birinci ihtimal, eğer siz bu durum içerisindeyseniz, ikilem içerisindeyseniz burada bir karar alıyorsunuz. Alıyorsunuz burada. Bu konuda merak etmeyin ve alacağınız karar da sağlam bir karar olacak gibi duruyor. Birine karşı e, biraz daha fazla bağlı olduğunuz, kolay kolay kopamıyorum dediğiniz kişiye doğru bir adım olacakmış gibi geldi bana burada. Buraya bir kart alalım. Evet. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Şimdi üçüncü kişi enerjisi varsa, siz evliyseniz evli olduğunuz kişiyle kalma kararı alıyorsunuz gibi duruyor. Çünkü Aziz kartı geliyor. Yani ben geleneksel ilişkim içerisinde kalayım, bu insanla devam edeyim demek. Ee, karşı taraf evliyse, evli olduğu taraf sizseniz sizinle kalıyor. Kalacak olabilir daha doğrusu. Ama üçüncü kişiyseniz arkadaşlar, kişi maalesef ki beraber olduğu kişiyle kalmaya karar veriyor. Yani evli olduğu insan, evli olduğu kişiyle kalmaya karar verecek olabilir. Ee, üçüncü kişi enerjisi var fakat evlilik durumları yok diyorsanız arkadaşlar, burada daha bağlı olduğu, kafa olarak, beyin olarak, kalp olarak kime daha çok bağlıysa, kime daha çok gönlü kayıyorsa o kişiye gidecek gibi gözüküyor arkadaşlar burada. Şimdi şöyle soralım biz. Diyeceksin ki e, kim o zaman orada o kişi? Madem. Eğer burada kendinizi merak ediyorsanız size olan duygusuna bakalım. Size olan enerjisi nasıl olur? Diğer taraf olan enerjisi nasıl olur da iki kart çekeceğim. Şimdi size enerjisi nasıl olur diye bir çekelim. Deception, Temptation. Diğer tarafı olan enerjisine baktığımız zaman bakalım kimi seçer? Party External. Şimdi dediğim gibi, şimdi diğer kişi biraz üçüncü taraf olabilir. Şimdi sizi de gözlemliyor. Size de bir Deception, Temptation bir bağımlılığı var. Sizi seçecek olabilir burada arkadaşlar ama ben bu kişide çok böyle bir, nasıl söyleyeyim ya, çok güven enerjisi alamadım bakıldığında. Ee, yani diğer kişi biraz eğlenceli bir taraf olabilir. Daha eğlenceli, dışa dönük. Ama gözü sizi arıyormuş gibi gözüküyor. Size daha çok yoğunlaşıp gelecek olabilir. Ama diğer tarafta biraz böyle dış, dışarıda bir insan ama o da, o da ilgisini çekmiyor değil gibi duruyor. Ama size gelecek olabilir. Sizinle bir geleneksel ilişki başlatmak isteyecek olabilir. Geleneklere uygun. Dediğim gibi eğer evlilik durumu yoksa vesaire kişinin böyle bir durum olabilir diyor kart. Eğer sizseniz burada seçim yapacağınız, siz zaten siz kendiniz karar vereceksiniz. Burada ben şunu seçeceksin, bunu seçeceksin diyemem. Kime daha çok gönlünüz kayıyorsa ona doğru gidecek gibi gözüküyorsunuz ama diğer kişide de aklınız kalacak gibi gözüküyor. Yine de. Evet. Biraz karmaşık çıktı. Burada bilinmeyene doğru bir yolculuk. Fearless Love. Bilinmeyen bir duruma doğru yolculuk. Eğer burada özellikle evlilik vesaire yoksa bilinmeyen bir enerjiye doğru gitmek, bilinmezliğe doğru gitmek durumları var. Sonunun ne olacağını bilmiyorum ama bir gidelim bakalım, bu yola doğru gidelim, gidelim bakalım diyen bir kişi olabilir. <clears throat> Hepsini seçelim bakalım.
Bakalım. Onu affet, enerjini temiz tut geldi arkadaşlar. Burada gelen mesajda. Geçmiş deneyimleri ve korku olumsuzlukları bugüne taşıma diyor. Evren sana daha fazlasını sunacak. Bereket. Yeni bir şeylere başlamak. Ee, yeni fikirler, yeni durumlar diyor. Yani yeni bir şeylere başlamak, yeniliklere başlamak, biriyle yeni bir şeye başlamak, yeni yeni taze şeylere başlamak sana iyi gelecek diyor. Bereket getirecek diyor arkadaşlar. Bir de Rumi çekelim. Evet, bir kadehlerin ikilisi geldi. Aslında güzel kapattık. Burada bir ruhsal birlik olacak gibi duruyor. Her ne durumda olursanız olun. Bir bir araya geliş var. Ee, gelecek kişi. Ama gene de dikkat edin. Tamam, bir kupa ikilisi geliyor ama benim burada hissettiğim özellikle şeyse, bekarsa bu insan, herhangi biriyle bir bağı yoksa dikkat etmek gerekebilir. Evet, ruhsal birlik olabilir bu insanla, okey, ama dikkat etmek gerekecek sanki bu insana. Ama evlilik vesaire varsa, hani üçüncü kişi enerjisi var. Ondan sonra şimdi kupa ikilisi, kadehlerin ikilisi bir araya geliş ama dediğim gibi eğer bir evlilik vesaire varsa burada bağlı olunan kişi seçiliyor. Yani evlenilen kişi, evli olunan kişi seçiliyor. O kişiyle olan bir kupa ikilisinden bahsediyoruz burada. Onu söyleyebiliriz. O kupa, kupa ikilisi ona hitap ediyor arkadaşlar. Ama tabii burada bu deception kartı vesaire de geldiği için yani kişi evet birini seçiyor ama ufak da olsa diğerinde aklında kal-, akıl, akılda kalıyormuş gibi de bir hal var. Biraz tuhaf geldi açılım. Evet, ruhsal birlik sağlıyorum seçtiğim insanla ama kafam diğerinde de kalıyor. Diğer tarafta bana cazip geliyor çünkü ben böyle biriyim. Karmik bağlar vesaireler var. Yani partnerlere biraz dikkat etmek gerekiyor. Tamam, seçiliyor, bir şeyler devam ediyor belki ama dikkat etmek gerekiyormuş gibi geldi bana bu insana. Yani çok iyi bir vibe alamıyorum. Peki. Gelelim aklımızdan bir soru tutalım bakalım. Aşkla alakalı ne cevap gelecek bize? Buradan. Senden bekleneni yap. Yani durumlar karşısında nasıl bir tavır alıyorsanız ona uygun bir tavır sergileyin tarzında bir durum var aslında. Senden bekleneni yap. Yani hangi durum içerisine girerseniz olması gerektiği gibi davranın.
<clears throat> Karşı tarafın tavrına göre yapmanız gereken, almanız gereken bir aksiyon var. Ona göre hareket edin. Tam tersinde gitmeyin diyor. Yani seçildiniz, yani seçilmek demeyeyim de kişi sizinle bir araya gelmek mi istiyor? Ee, gerçekten ne yapmanız gerekiyorsa, kişiliğiniz neye gerektiriyorsa, karakter yapınız neye gerektiriyorsa onu yapın. Olmadı mı, yoluna gitmedi mi? Gerçekten senden bekleneni yap. Normalde gitmen gerekiyorsa git mesela. Normalde ben affedeceğim diyorsan affet. Yani sen normal şartlarda ne yapıyorsan onu yapmalısın. Tam tersini yapmamalısın. Olduğun gibi ol. Yani ya, davranman gerektiği gibi davran diyor arkadaşlar. Evet. Balıklar için de böyle. Umuyorum ışık tutmuştur. Uyumlanmışsınızdır. İyi haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.